Eğer Apsiyon'da personel modülü aktifse ve banka entegrasyonu kullanıyorsanız, maaş ödemeleriniz banka hareketleri alanında para çıkışı olarak yansıyacaktır. Bu hareketleri onaylamak için sol taraftaki menüden Finans Banka Hareketleri alanına gidin. Karşınıza onay bekleyen banka hareketleri gelecektir. Evrak tipi olarak maaş ödemesi seçeneğini işaretleyin. Bu işlemi yaptığınızda ekranda gider seçiniz ve personel seçiniz alanları açılacaktır. İlgili gider ve personel bilgilerini girin, gerekiyorsa açıklama alanına not ekleyin. Belgeye eklemek istediğiniz dosyalar varsa Ataç bölümünden yükleyebilirsiniz. Tüm bilgileri girdikten sonra alt kısımda yer alan Onayla butonuna tıklayarak maaş ödemesini onaylayın. Bu işlemle birlikte maaş ödemeniz tamamlanmış olacak ve maaş ödemeleri alanında kayıt altına alınacaktır. Apsiyon'da maaş ödemelerinizi bu şekilde takip edebilirsiniz.